Başkent Ankara'mızdan KIZILCAGÜN TV'den merhabalar. Daha öncesinde yaptığımız iki programın devamı niteliğinde bu programda yine Büyük Önder Atatürk'ün neden Atatürk olduğunu anlatan kesitler üzerinde yoğunlaşarak yeni bir program daha yapacağız. Geçen iki programımızda Atatürk'ün askeri hayatını ve askeri kariyerini çeşitli kesitleri çok kısa gündeme getirerek anlattım. Ama ondan önce bu programda vermek istediğim bir uyarı var. Bu uyarı alerji uyarısı. Bu program yoğun derecede Atatürk sevgisi ve saygısı içerir. O yüzden alerjisi olanlar seyretmesinler efendim. Daha sonra videonun altına gelip vıdı vıdı yapan tayfa oluyor. Bunların olmaması için ben başında uyarayım. İlk iki videomda bahsederken Atatürk'ün özellikle Çanakkale Harbi'ndeki başarılarını anlatmak istemedim. Bunu bazı arkadaşlarım sordu, özel bir nedeni var mı diye. Burada açıklamakta fayda görüyorum. Çanakkale Muharebeleri ve Atatürk'ün Çanakkale'deki yaptıkları tek kelimeyle fevkalade ve eşsiz. Onları anlatabilmek için bir gün uzunca bir program yapacağım. Ve mümkünse kendimi o duygudan uzaklaştırarak yapmaya çalışacağım. Çünkü bunları anlatabilmek, o eşsiz zaferi üstünden geçebilmek gerçekten çok zor. Çanakkale'yi anlatırken Atatürk'süz anlatanların tersine Çanakkale'yi Atatürk'süz anlatmanın mümkün olmadığını düşünen gruptanım. Çünkü büyük çoğunluğun bir kalemde hemen söyleyebileceği gibi Atatürk Çanakkale'de sadece düşmanın önünden kaçan müfrezeleri uyarıp yatın, mevzi alın, düşmandan kaçılmaz deyip harekatın, muharebelerin ve harbin kaderini değiştirmemiştir. Ondan sonrası var ki ondan sonrası zaten çok önemli. Boşuna orada Kemal yeri diye bir bölge yok. Atatürk'ün orada yaptığı şeyler çok önemli. Çanakkale'yi anlatmayış olmamdan dolayı insanlar başka şeyler çıkartmasınlar istiyorum. Çanakkale'yi bir gün mutlaka anlatacağım.
Şimdi ben Atatürk'ün muhteşem askeri kariyerini neden anlattığımı tekrar özetlemek istiyorum. Atatürk'ün askeri kariyerindeki her bir safa tek başına çok başarılı bir subayın kariyerine denk gelir. Yani bir kişi onun kariyerindeki herhangi bir başarının bir tanesiyle ömrünü geçirebilir. Ve bu Atatürk'ün hayatı için sıradan bir şey. İmkansızı sıradanlaştırmış bir insandan bahsettiğimiz için bunları derleyip toplayıp anlatabilmek çok zor. Atatürk'ün en basitinden yaptığı işlerde, izlediği yollarda baktığımız zaman gördüğümüz tek bir şey var. İmkansız bir şekilde sıradanlaşmış ve bu sıradanlık biz de bu sistemin içine doğduğumuz için bizim tarafımızdan normal halde yorumlanmış. Aslında öyle değil. Yaptığı her şey imkansız. Bunları çok kolay bir şekilde yapmış. Şimdi tekrar bu programda şu konu üstünde durmak istiyorum. Kısaca Atatürk'ün, ki o zamanki adıyla Mustafa Kemal'in aldığı rütbeleri tarihleriyle söyleyeceğim. Sonra da başka bir ayrıntıyı vereceğim. Biliyoruz ki 1902 yılının 10 Şubat'ında teğmen oldu. 1903 yılında üsteğmen oldu. 1905 yılında kurmay yüzbaşı oldu. 1907 yılında kol ağası oldu. Yani kıdemli yüzbaşı oldu. Bu rütbedeyken Picardy manevralarına katıldı. Yüzbaşı olarak Fransa'ya gitti ve orada bazı incelemelerde bulundu. Bir takım şeyler gördü. Hayatında önemli bir safhadır. 1911 yılında binbaşı oldu. 1914'te yarbay oldu. Buradan sonrası çok önemli. 1 Mart 1914'te yarbay, 1 Haziran 1915'te albay. Yani yaklaşık 10 ay sonra terfi etmiş oluyor ve 1 Nisan 1916'da yine yaklaşık 10 ay sonra da Mirliva oluyor. Yani bugünkü karşılığı tümgeneral. Birer yıl arayla albay ve tümgeneral oluyor. Askerlikten istifa ediyor. İstifa tarihi Erzurum Kongresi'nden önce 8 Temmuz 1919. İstifa ettikten sonra sırasıyla Erzurum Sivas Kongreleri, Ankara'ya geliş, meclisin açılması. Meclis açıldıktan bir süre sonra 11 Mayıs 1920'de kendisi hakkında idam fermanı veriliyor. İdam fermanının öncesinde de askerlikten atıldığı söyleniyor ama zaten öncesinde askerlikten kendisi istifa etmiş yaklaşık bir yıl önce.
Mustafa Kemal boynunda idam yaftasıyla, ölüm cezasıyla ve ihanet suçlamasıyla çıktığı milli mücadeleden başarıyla çıkıyor. Bütün başarıları alıyor ve Sakarya Meydan Muharebesi'nde Maraşal, hemen peşinden Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde de tekrar ikinci Meydan Muharebesi'ni kazanıyor. Müthiş bir askeri kariyere sahip. Şimdi bazıları Atatürk'ü Çanakkale Muharebesi'nden, Çanakkale Harbi'nden ayrı tutarak incelemek istiyor ama Osmanlı'nın ve o zamanki bizim ittifak halinde olduğumuz devletlerin başındaki insanların verdiği madalyalar var. Bu arada Mustafa Kemal Atatürk askerlik hayatı boyunca bunlardan 4 tanesi Cumhuriyetimiz kurulduktan sonra olmak üzere toplam 24 tane madalya alıyor. Bu madalyalar 1906 yılında almaya başlıyor ama madalyaların 1915 ve 1916'da bir yoğunluğu var. Bir bakalım 1915 yılında kimlerden ne almış? Önce 1914 yılında Bolayır Kolordusu'nda mürettep kuvvetler dediğimiz yerde kurmay başkanı iken Fransızlar hasbelkader bir başarı olmadığını düşündüğümüz bir zaman için Legion d'Honneur nişanı veriyorlar. Savaş başladıktan sonra Padişah 5. Mehmet Reşat 3. rütbeden Osmani nişanı veriyor. Kendisi zorlayarak Çanakkale'ye gidip orada görev almaya çalıştığı için. Savaştaki başarılarından dolayı Alman İmparatoru 1. Ferdinand kendisine Saint Alexander nişanı takdim ediyor. Yine Padişah Mehmet Reşat Çanakkale'deki başarılarından dolayı imtiyaz madalyası veriyor. Yine Mehmet Reşat Çanakkale'deki üstün başarıları sebebiyle tekrar liyakat madalyası veriyor. Alman İmparatoru Wilhelm Ferdinand'dan sonra tahta geçiyor. Kendisini Demir Haç'la taltif ediyor. Hemen peşinden Mehmet Reşat bir defa daha liyakat madalyası veriyor. Yetmiyor. Peşinden Mehmet Reşat Kafkas cephesinde Bitlis ve Muş'un alınmasında Ruslarla yaptığı mücadeledeki başarılarından dolayı kendisine tekrar ikinci rütbeden Nişani Berat veriyor.
Askerlik hayatı boyunca 24 tane madalya almayı başarabilen bir askerden bahsediyoruz. Ve bazı insanlar konuşurken Atatürk'ün askeri kariyerinin hani zaten yapmak zorundaydı, zaten çok iyi bir askerdi şeklinde konuşarak onun askeri kariyerinin çok da önemli olmayabileceğini değerlendiriyorlar. Ben de tam tersini düşünüyorum. Askeri kariyeri dünya üstündeki o güne kadar varlık göstermiş, iz bırakmış askerlerle kıyaslandığında gerçekten somut verilerle desteklenecek şekilde eşsiz, çok müthiş bir kariyerden bahsediyoruz. O yüzden Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlik kariyeri de daha sonra yapacağı işlerde göstereceği başarılar gibi eşsiz, müthiş ve tekrar tekrar incelenmesi gereken gerçekten büyük bir başarıdır. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.